Mehboob de dekhne karan.
Ben Elvan.
<laughs> Geç kal. Biz Elvan'la beraber Smoothie Challenge yapacağız arkadaşlar.
Söyleyebilirsek. <laughs> Smoothie.
Ee, bu ayran mıydı?
O da ne?
Heh.
Mal bu niye burada?
Süt. <laughs> Kalem. Süt arkadaşlar. Soda. Kaldıramıyorum çünkü çok birleşik. Kola dedim lan. <laughs> Soda.
<laughs> Soda dedin gerizekalı.
<laughs> Soda mı dedim?
Evet.
Kola, Fanta, e, şeftali ice'ti.
İ C T A. <laughs> Yavaş işte gerizekalı.
<laughs> Ayran.
Eyran. Yanlış denmişiz ama.
Vişne <laughs> şişki.
Jüç, Jüçki.
Vişne suyu, bir de gazoz.
Fergazoz. Oo.
Bu da koyacağımız bardaklar.
Bim'in mallar işte. Benimki nerede? Ha burada.
Arkadaşlar ben ben içemem, midem bulandı diyenler on tane biber yiyecek. O da en büyüklerinden.
Şahsen İsmail sabahtan beri on tane yedi.
<laughs> ee, şimdi burada da kağıtlarımız var arkadaşlar, sekiz tane. Şöyle göstereyim.
Şöyle. Neyse.
Şurada çekeceğiz Elvan, dur. Ben çek, gel taş kağıt makas yapalım, ilk önce kim çekecek?
Oğlum.
Mesela sen kaybettin ya, sen çekeceksin. Ben çekeceğim, sana vereceğim.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, biraz yukarıdan yap, yukarıdan yap.
Taş, kağıt, makas.
Bak. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben yendim.
Sıcı sıcı.
Şimdi al.
G G oldum az önce.
Kaç numara acaba?
Ayran. Mal ne numarası?
Hey lan numara diyor. Ayran.
Bir dakika bu delik.
Azar azar koyacağız arkadaşlar.
Bu delikti zaten. Neyse dur açayım onu. Oğlum şimdi telefona iPhone'a gelir. <laughs> O zaman.
Biraz sesli konuş da videoya ses gitsin. Çünkü çok uzak.
Bir dakika bunları şuraya koyalım.
Şimdi bunlar şuraya gelsin. Şöyle en saat.
Şu an var ya yaptığımız çileyi siz bir bilseydiniz.
Ver.
Bir dakika.
Ver.
Dur bak delik ha gerizekalı.
Bırak lan. Tamam, bir şey olmaz.
Hmm, güzelmiş lan.
Al.
Gel de bunu dök.
Ay elim.
Bize bez getiren sen. Ya dur dur mal niye burada koyuyorsun?
Elon videoda gözüksün de o yüzden.
E, ayağa kalk o zaman.
Çık.
Şimdi hepsini dökecek.
Tamam yeter.
Yeter mi?
Biraz da içelim.
Ben de içeceğim. Menano menano.
Bu arada arkadaşlar Elvan kardeşim.
Hadi be.
<laughs> Hadi dur.
Oha.
Şimdi sen çek bana ver. Şöyle biraz karıştırayım lan.
Dur la.
<laughs> Şimdi ayranı çıkart kenara.
Çok güzelmiş lan. Ben içerim bunu, <laughs> bekle dur.
Tamam oldu. Videodan sonra içersin, dur.
Niye öyle bir şey yaptın? Ayranın yerine süt.
Hatta dur.
Ben açtım <laughs> direkt.
Ya kesin.
Fanta.
<laughs> Kaç çıktı var onu söyle.
Falan mal numara değil.
Fanta. Ne çıktı pardon, özür dilerim. Kusura bakma, bir daha olmayacak Elvan. Dur, Fanta çıktı.
İsmail sakin ol. Bu arada ben bir içeyim şunu.
Fanta güzel mi?
Güzel. Fanta tadına benziyor. <laughs>
Hadi be. Hadi be.
Fanta tadına benziyor evet.
Ciddi misin? Nasıl Fanta tadına benziyor?
Tamam, başka içeceğe geçmek yok Elvan. Aynı mı lan? Aynı. Tamam.
Yo, benimki daha çok.
Şu an bence Elvan iki daha güzel. Şunları şöyle getirelim.
Ama işte bunlar karışınca güzel olacak mı oğlum?
Şimdi <laughs> o ona bir şey diyemeyiz yani.
Bir sorun.
Dur ben de açayım bir kere.
Bana ver.
Çok güzel bir şey çıktı.
I C T A.
İyice T A.
Benim yazımla.
Ice tea.
<laughs> Şunu şuraya gönder. Bir dakika dur.
Dur dur, bundan sonra içmek yok.
<laughs> Geri zekalı daha demin de aynısını dedi. <laughs> Şuraya. Oğlum sen şu, şu kağıdı şuradan çek. Bak şimdi ben doldur.
Hadi hadi.
Neyse. Oğlum bununla bunun karışımı mükemmel olacak.
Evet.
Uh.
Döker abi bu. Yüzde yüz dökecek bak, iyi izleyin.
<laughs>
Dökmedi lan. Oo, ama bardağa döktüm. Koy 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 koy. Dök biraz daha koy.
Bardağı döktü diyor. Lan mal daha ne kadar koyacağım? İki katına çık işte.
<laughs> Tamam hadi.
Uuu.
Tamam Elvan, içmeden koy onu oraya. Ya ağzına sıçayım, içeri geçiyor.
E sen de içtin.
Tamam hadi, başka içmek yok. Gittikçe azalıyor. Hemen çek. Oğlum ben süt yok, süt Fanta olmaz. Kola gelsin lan. Kola çok güzel oluyor. Hey lan, kola ile Fanta. <gasps> Bir de üstüne Sprite. Ay Sprite diyorum lan. Gazoz. <laughs> Aa, kola. Kola. Kola.
Cola. Biz onu gösterene kadar ben direkt kola yazdım. Mal cola yaz dedi. Cola ne?
Cola. Kola demek.
Aynı. Dur bir dakika. Şöyle yap. Evet. Sakin ol. Mükemmel oldu. Valla kola bildiğimiz kola şu an. <laughs> Bundan sonra içmek yok dedi az önce işte.
Yok işte yok.
Gerizekalı.
Şöyle.
Şimdi sen bana vermeyi düşünüyor musun?
Ben içeceğim. Dur. Heh, tamam.
Soda.
<laughs> Soda çıktı.
Vallahi mükemmel bir karış. Aman tanrım.
Oğlum biz diğerlerini göstermedik ha. Şöyle soda.
Ya boş ver. Gö görmüyor mu?
Ters mi çıkıyor lan acaba?
Olabilir.
Koy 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 koy. Daha koymadan koy koy diyorum. Koy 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 koy. Tamam.
Oğlum elim titriyor. Bak en sonunda da anlattım oraya ya. Neyse.
Tüh sana. Şimdi sen çek. Üç tane kaldı.
İğrençti. Tadı yok ki bunun. Iy.
Allah aşkına şu gelsin. Lan çek çek.
Iy, osuruk gibi kalıyor. <laughs> Ay lanet olsun.
Benimki Fanta gibi kokuyor.
Al.
Hadi lütfen gazoz gelsin.
Fanta gibi kokuyor.
Gazoz gelsin. Abi vişne suyu yazıyor ya.
Koklasanıza falan değil. <laughs>
Vişne suyu geldi arkadaşlar. E şimdi biz bunu nasıl koyacağız?
Sana kalmış. <laughs> Pipetle doldur.
Pipetle dolduracağım.
<laughs> Şurayı del, dök.
İyi, buraya demet üstü <laughs> arkadan çıktı.
Mal. In the coming.
Şu şurada kalsın bir dakika. Ben şunu deleyim.
Şunu şuraya. Sakin ol. Bir dakika dur. Bir dakika.
Ay ne güzel akıyor.
Mal. <laughs> İki saatte yarılamadı beni. Hadi.
Hele koy onu yanına, koy koy. Ay rengine bak.
Biraz daha. Tamam.
Tamam.
İsmail bence seninki güzel oldu yani. <laughs>
Bunu videodan sonra içeceğiz. Ama o kadar iyice, içeceği sen içeceksin ha. Ben de. Benimki çok güzel kokuyor lan.
Verecek misin bana? Benimki...
<laughs> Bakıyor öyle.
Abi kafa yapıyor git, o ne?
Ee, bir dakika. Danilo'ya kokuyor.
O daha koklamadı.
Yemin ederim Danilo gibi kokuyor. İyice kokla bir.
Çilekli döner.
Aynen çilekli de.
Ama şeftali.
Şeftali Danilo.
Oo. <laughs> Hadi.
Hadi lütfen sana ayran çıksın. Ayran ayran.
Mal zaten ayran.
Ya ayran.
Geri zekalı.
<laughs> Sütmüş lan.
Süt çıktı. Göt.
Oğlum zaten beyaz bu.
Ayrıca sen niye açtın? Süt de valla mükemmel olur ha. Şunu da al işte geri zekalı.
Tamam ben de gazoz açayım.
<laughs> Açmadı bile. Bir de onda yanlış yazıyormuş.
<laughs> Ben unuttum.
<laughs> İkisi de süt oluyormuş.
Yok gazoz.
Tamam.
Hadi koyalım. İlk önce sen koy. Lan oğlum koy koy.
Oo nasıl koydum?
Durarsan bir tane daha dökülür.
Durarsan.
Koy koy iyi. Tamam yeter yeter yeter.
Iiii, sırf ondan fazla koymamak için. <laughs> Gerizekalı dur. Aynen. Seninki biraz daha fazla hatta.
Tamam. Benimki asitli oldu lan.
Sence normal değil mi? Şunu kaldır ve şunu ortalığın içine sıçtı.
Bunu iyice acaba karıştırmamıza gerek var mı yoksa kendisi karışmadır sence?
Karışmadır ben.
Karışmıdır evet.
Karıştır. <laughs> Bence bence karıştır.
Karışmıdır.
Sen yine de şöyle bir hafiften şey et.
Böyle şey mi edelim? Allah dökülüyordu.
Eh! Eh!
Benimki Fanta kokuyor. Çok fazla Fanta dökmüşüm belli ki. Tamam hadi ilk başta kim içiyor? Sen kaybetmiştin, sen içiyorsun. Hepsini bitirmek zorundayız arkadaşlar.
Yalnız bu çok oldu ya.
Hadi Elvan. Biraz yaklaş.
Ben on tane mi ben alayım?
Hadi kalk.
Ay lanet olası. Şimdiden tadı iğrenç yok.
İçti mi lan? <laughs>
<laughs> Bir dakika çorabım alttan çıktı lanet olası. <laughs>
Hadi.
Vallahi o kadar da kötü değil.
Hepsini bitirmek zorundasın. Bitiremezsen on tane yemek zorundasın.
Ölebilirim.
Aslında ben şurada.
Sen de benimkine bir baksana.
Ben şurada bir tane. O ne lan? Heh, ben şuradan bir tane.
Vallahi ben oradan on tane yemeğe razıyım.
Razı mısın?
Sen bir tadına bak.
Ardından lan.
Ardı ardından mı?
Evet, ağzındaki bitmeden diğerini atacaksın.
Nasıl?
Tadına bakacağım. Eee, soda tadı geliyor.
Sodanın tadı yok.
<laughs> Hadi hadi.
Neyin kafasındasın?
Hadi içeceğim içeceğim. <laughs> İlk başta güzel geliyor sonra.
Ayran olsa var ya mükemmel. Aa sevindim mesajlar.
<laughs> Elvan. Bunu içeceğim, onu değil. Elvan.
Ben bunu içeyim, ondan sonra üstüne koy, ondan sonra bunu, ondan sonra mideme karışıyor.
Hayır Elvan, şunu içeceğim. <laughs> Bunu içeceğim, içmeyeceğim.
Hayır. Sen hele bir iç hele dur.
Tamamdır ben. Şimdi ben de arkadaşlar.
Benimki güzel, ben içerim.
Balına sıçayım İsmail. Vallahi Fanta.
<laughs> Oh.
İlk başta biraz iğrenç de gelse sonradan Fanta. Benimki ilk başta güzel geliyor, sonradan içine sıçıyor işte. Sorun orada.
Arkadaşlar şimdi biberleri burada. Daha çok zamansızca video durdu. Neyse. Şimdi ben on <laughs> Annem aradı, o yüzden video durdu arkadaşlar.
Kimin aradığını da söyle bari.
Şu birinci.
Ne kadar da küçük.
Arkadaşlar arda ne yiyecek oradan hepsini bir anda seçin.
Lan bu benim boğazımın... Bu bir dakika. Benim boyuna bak. Onun boyu mu? <laughs> Aynı boydayız.
Şu iki. Hatta şuraya koy, temiz zaten, sildik de aynı.
Çok güzel silmişsin.
Ya oralar zaten masanın altında üç.
<laughs> Ya orada boş ver. İsmail bunlar ne, bunlar ne? Bu bunun yavrusunun yavrusu.
Ya orası, bak istiyorsan hepsini seç. Büyük seçim yani.
Yok canım.
üç, pardon dört. beş. <laughs> altı.
<coughs> yirmi yedi mi?
yedi. sekiz.
Ya tamam o, o güzel, hepsi ondan.
<laughs> dokuz.
Onuncuyu da sen yedin işte, ne yedin? Ya İsmail! Küçüklerin hepsini sömürdü göt.
on. Kandırdım tabii ki de.
<laughs> Tabii şaka.
Tamam on.
Tamam.
Dur bekle gösterelim. Lan bir dakika koy koy.
Ay, ay.
Gözüküyor mu? Evet, on tane.
Sanırım evet.
Tamam. Şimdi hepsini ardı ardına at atacaksın ha.
Öleyim mi?
Hayır, hepsini ardı ardına atacaksın.
Sen su bir getir de hele bir.
Tamam hadi getiririm sen.
Sen, sen su getir.
Ağzındakiler bitecek ondan sonra.
Ya sen bak sen sen su getir.
<laughs> Ay bak, süt getiririm. Ağzındakiler bittikten sonra yaparsan süt getiririm ama şimdi getirirsem sadece su içebilirsin.
Ben sütle kusarım.
E, tamam o zaman sen bilirsin.
on bardak su getirsen <laughs> her birinde bir bardak.
<laughs> Yalnız arasında su içmek yok ha.
Niye?
Hepsini ardı ardına atacağım zaten arası olmaz.
Sıcı sıcı.
Su burada. <laughs> Korktum lan alacağım sandım.
<laughs> Oğlum beni çek bir şey edecek mi?
Ah, telefonum düştü.
Aa, ölüyorduk.
Hadi. Ye. Arda ardına atacaksın.
Bu son videomuz.
Hepsini eline alsana.
<laughs> Bu son videomuz.
Hep. <laughs> Hepsini eline al hadi.
<laughs> Mal benim elim o kadar büyük mü?
Hepsini eline al. Tamam hadi. Hepsini arda ardına atacaksın ama. Hadi. Bak aynı bu şekil. Dur. Şunu tut bir.
Bunu yapacağım.
Hayır tut. Ben yiyerek göstereceğim.
Hı.
Ye onu da ye. Şimdi at. Onu da at. At Ebrar.
Ne yiyeceğim ha?
Eyvallah at. At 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 at. At. Şurada da kaldı. Eli elinden gözükmüyor ki.
Ha.
Oha, üç tane bir arada attı. Ye ye, iki tane kaldı hadi.
Onka. <laughs>
Heh, bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bomboş bitti. Yedi hepsini. Dur ağzındaki bitecek ondan sonra. Ben suyu bitireyim. <laughs> Hayır bitir ağzındakini. <laughs> Eyvah hayır. Bir tane daha yersin. Tamam tamam dur dur dur. Al al. <laughs> Oh. Ağzındaki bitti mi? Göster. Aa, <laughs> elim elimi çocuk ya. <laughs> Oha su.
Ah.
Dur şöyle. Oha. <laughs> O ses neydi lan? <coughs> Dur.
Sence neydi? Ah.
Bilmiyorum. Arkadaşlar hem ceza oldu hem de
Bir bardağı razı olur.
şimdi arkadaşlar ben Elvan için beş tane de ben aynısını yapacağım. Yani onun acıya eşlik etmek istiyorum. Hadi ben senin için yapayım bunlar. Lan ne kuduruyorsun?
Bahçe ortamını getir.
<laughs> Bahçe ortamına getirdiler. Arkadaşlar. Elvan gel gör istiyorsan. Nerede lan? Heh. Şöyle beş tane ben yiyeceğim. Elvan gel yiyorum. Bardak bağırma lan. Şey bardağı su doldursana. Bardağı su doldur Elvan.
Lan sus sus. Mal daha birinci ölüyor.
<laughs> Yiyor. Boğazım yandı. <laughs> Su ver.
Yerin içine sıçtık. Ah. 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 Ah.
Lan bağırma.
Ağzımın içi alev topu. Çocuk bardağı ver.
Ben biraz daha yerim yerim.
on ton tükürük çıkardım yemin ederim. <laughs>